Şok, şok, şok. İşte gayrimenkulde muhteşem kampanya. Birikimlerinizi değerlendireceğiniz muhteşem bir kampanyayı sizler için başlattık. Döviz ve altındaki fiyat dalgalanmalarından illallah mı dediniz? Sizler için paranıza değer katacak bir kampanya başlattık. Satarken değil, alırken kazanacağınız gerçek bir kazanç kapısı. İşte kampanyamız. İstanbul'a 90 kilometre uzaklıkta mavi ile yeşilin birleştiği Marmara'nın incisi doğanın içinde stresten, gürültüden, kirli.